Bu bir prensin hikayesidir. Kader midir yoksa hayal midir?
İleri!
İster sapsarı altın bir tüy bulmak, bu konuda hiç şansı yoktur ancak.
Bir saniye.
Devam eder şarkımız.
Kısa boynuz büyük göbek geyik, kralın oğlu bir tek, odun kılıç erik yürek, hadi pam pam dili tek tek.
Pekala.
Sever ailesini pek geyik, kralın oğlu bir tek. Geliyor majesteleri işte fam fam bili tek tek düm tek. Ama bilmen gereken bir şey daha var. Dertten kurtulmayan bir burnu var daima. Halkıylayken kaybolur papuçları. Mahkum yürümeye tombul toynakları.
Ne?
Kısa boynuz büyük göbek geyik, kralın oğlu bir tek, odun kılıç erik yürek, hadi pam pam dili tek tek.
Vardır pek çok hüneri, ağaca tırmanmayı denedi ama bırakmadı peşini şu alerji haylaz bitki dizini şişirdi. Şunu da unutmamalı, bilmez nereden başlayacağını, bulur tuzakta kendini ağaçtan sallandığı zaman gibi. Turpunu yer, halkla buluşur turpunu yer, arada bir turpunu yer, felaket görünür turpunu yer, dost edinir turpunu yer, pek de ağırmış turpunu yer, çok zorlanır turpunu yer, çok da havalıymış, yakında herkes onu tanır. O Ivandoe vurdu parmağı, düştü birden camdan aşağı, yaşar mı dersiniz bilmez kimse, düştü büyük çukurun dibine.
Bu ne cüret? Efendim? Siz kiminle konuştuğunuzu bilmiyorsunuz. Evet, sanırım ödeştik. Bana artık şarkı söylemeyeceksin.
Kısa boynuz büyük öbek geyik, kralın oğlu bir tek, odun kılıç erik yürek, hadi fam fam bili tek tek. Sever ailesini pek geyik, kralın oğlu bir tek. Geliyor majesteleri işte fam fam bili tek tek düm tek. O Ivandoe, Ivandoe kurtulacak mı acaba o?